Ebu Zer el-Gıffari, Ebu Zer sen tek başına yaşayacaksın, tek başına öleceksin, tek başına haşrolacaksın dedi Peygamber Aleyhisselam. Doğruyu söylemekten dostun kalmayacak dedi. Öyle de oldu. Ne söylemişse tek tek yaşadı Ebu Zer. Bir gün Peygamber Aleyhisselam'a geldi. Dedi ki ya Resulallah, beni memur tayin etmez misiniz? Beni memur olarak tayin etmez misiniz? Yani ben de memur olayım, izin verseniz şayet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benim bu sözüm üzerine elini omuzuma vurdu. Sonra dedi ki ey Ebu Zer, sen zayıfsın. Memurluk bir emanettir. Hakkını veremediğin takdirde kıyamet gününde rüsvalıktır, rezilliktir. Onu kim hak ederek alır ve onun sebebiyle üzerine düşen vazifeleri eksiksiz eda ederse rezil rüsva olmaz. Ama onun dışında kim hakkıyla yapmazsa rezil olur. Yani eline bir mevki, bir makam geçti diye bunu dilediği şekilde kullanan, dilediğine iltimas yapan, dilediğini süründüren, dilediğine dilediği şekilde davranma salahiyetini kendisinde bulan insanların sonu rezilliktir, rüsvalıktır. Peki ahiretin rezilliği nedir? Ali İmran suresinde Mevlamız buyuruyor ve diyor ki Rabbena inneke men tudhilun nara fekad ahsayte. Ya Rabbi sen kimi ateşe sokarsan, kimi cehenneme atarsan onu rezil ve rüsva etmişsindir. Demek ki ahiretin rezilliği de nedir abiler? Cehennemdir. Allah muhafaza eylesin. Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi kimse olamaz. Hiçbirimiz olamayız. Ama onlar da önümüzde bir örnek olarak duruyor sonuç itibariyle. Ne diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh? Soruyorlar. Diyorlar ki ya emirel müminin, gece gündüz niye ağlıyorsunuz? Uyuduğunuzu da hiç görmüyoruz. Bunun sebebi nedir? Hazreti Ömer diyor ki Allah beni öyle bir vazifeyle görevlendirdi ki beni İslam halifesi yaptı. Böyle bir vazifeyi yükledi bana. Düşünüyorum, ağlamamın sebebi bu. Şayet adaletle hükmetsem, ki öyleydi, Allah hesaba çekecek. Adaletle de hükmetsem hesaba çekilecek. Şayet haksızlık yapsam, adaletsizlik yapsam o zaman da azaba düçar olacağım. Gündüz yatsam insanların işleriyle meşgul olamam. Gece yatsam nefsimin terbiyesiyle meşgul olamam. Ondan dolayı böyle ağlıyorum diyor. Ve o kadar ağlıyor ki şu iki yanağında iki tane siyah çizgi oluşuyor Hazreti Ömer'in. Ya bu kadar önemliydi, bu kadar değerliydi. Dağlara buğdaylar serpin, İslam topraklarında kuşlar aç kaldı demesinler diyor. Ve hassasiyeti gösteren en zirve sözlerinden bir tanesi de şudur. Diyor ki korkarım ki dağın başında sahipsiz kalmış Bir koyunu kurt kapsa Allah onun hesabını da Ömer'den sorar. Niye? Çünkü benim sorumluluğumda. Burası benim sorumluluğumda. Korkarım ki Allah onun hesabını da benden sorar. Rahmetli Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi vardı. Bunları anlatırdı. Konyalı Sultanul Vaizin derlerdi. Vaizlerin sultanı, vaaz edenlerin sultanı. Bunu anlatırdı, sonra da dönüp derdi ki bizim duamızdır, temennimizdir. Allah'a hiçbir şey zor değildir. Biz en alttan en üste kadar Ömer gibi muhtar isteriz, Ömer gibi başkan isteriz, Ömer gibi milletvekili, Ömer gibi böyle sayıyordu. Allah'a zor değildir diyordu. Mevla diledikten sonra her şey olur. Onun için kul hakkı, kamu hakkı altından kalkılmayacak bir şeydir. Şimdi benim birisine borcum var, yedim parasını. Birinin malını çaldım. Ben kıyamet gününde onunla karşılaşırım. Ama bugün kamu hakkı dediğimizde en büyük kamu hakkı bugün bana göre en büyük iki tane kamu hakkı var. Bir, hak etmediği halde kamudan bir yer, tarla olur, arsa olur, bir yeri gasp etmek ya da haksız olarak oraya buraya rüşvet vererek hakkı olmadığı halde ona konmak. İkincisi, en büyüklerinden bir tanesi de kaçak elektrik, kaçak su kullanmak. Ya adam televizyonda görüyoruz, gördüğümüzden değil, haberlerde çıkıyor. Adam ahırına kadar UFO bağlamış, klima takmış, evine bilmem ne takmış, takmış da takmış. Isınıyor rahat rahat. Ben de diyorum ki sen burada rahat rahat nasıl ısınıyorsan mahşerde de öyle ısınacaksın ama rahat olarak değil. Kaçak elektrik kullandın, su kullandın. Ya gel hadi şu camideki insanlarla helalleş. Bırak ya milyonları, binleri, yüz binleri bırak gel. 3-5 kişiyle helalleş göreyim ya. Var mı böyle bir yürek? Kapı kapı dolaşacaksın da ben bir hata yaptım. Ya helalleşebileceğin bir durum yok. Adamın biri de oradan çıkıyor diyor ki hocam diyor kullananlarınkini biz ödüyoruz diyor. Onlar düzeltsin diyor. Herkes bitince diyor ben de düzelteceğim. Kıyamet gününde alacağımız olsun ama vereceğimiz olmasın. İnanın vereceğimiz olursa millete böyle sevapları dağıtmaya kalkarsak inanın yetmeyecek. Hele şu zamanda yapılan amellerle hiç yetmeyecek. O zaman günahları yükleneceğiz, yükleneceğiz, sonumuz da cehennem olacak. O yüzden biz üzerimize düşeni yapalım. Şayet bir haksızlık varsa boynuzsuz koyunun hakkını soran Allah bizim de hakkımızı mutlaka soracaktır, mutlaka alacaktır. Rabbim elimizin altında bulunan işçilerimizden varıncaya kadar Allah'ın hakkı olan namaz, oruç, zekat gibi hakları ve dahi kamu haklarını gözetmeyi ve layıkıyla üzerimize düşen vazifeleri yerine getirmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbim kendi rızasına uygun işlerle meşgul olmayı, kul ve kamu hakkını ihlal edecek davranışlar içerisinde olmamayı bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Allah cümlemizi razı olduğu kullar zümresine ilhak eylesin.